Değerli izleyenler, Zero'nun Yükselişi serisinin 30. bölümüne hoş geldiniz. Vay be, tam tamına 30 bölüm oluyor bununla birlikte. Bölüme birazcık farmla başlayacağız. Şöyle bir baktık videolara, uzun zamandır farm yapmamışız. Oyunda farm yapılabilecek birçok slot mevcut olduğundan sabit bir slotta kalmak yerine boş olan, fazla baskın yemeyen slotlarda kalıp gelen dropları elimizden geldiğince gösteririz. Bu arada SC'ler de basabiliriz çünkü SC'siz şekilde gelen baskınlara dayanmamız çok çok zor. Öte yandan okçu job'ında skill'lerimizin hepsini açmadığımız için asas şeklinde farm deneyeceğiz. Asas'la da aslında birçok slotu kesebiliyorsunuz zaten. Özellikle Draha, Diviner, Flame Rock gibi slotlar tatmin edebilir. Pekala, yavaş yavaş başlayalım bakalım. Önemli droplar oldukça gösteririz. Defans SC, atak SC gibi şeyleri tek tek göstermeye gerek yok diye düşünüyoruz. Askravon arkadaşımıza da çok çok teşekkürler dedikten sonra başladık o vakit. Şans bizden yana olsun. Flame Rock'larla başladık ve bir tane Unique Upgrade Scroll aldık bile. Bundan önce bir sürü çöp item aldık. Devam ediyoruz. Flame Rock'lardan isteğimiz bir tane Vixen. Haydi bakalım. Bir Vixen olmasa da bir tane Golden Snake şimdilik aldık arkadaşlar. Gayet güzel. Bu slotu zaten bilenler vardır. Fazlasıyla Golden Snake atmakta. İnşallah böyle devam eder. Tabii ki isteğimiz Vixen. Devam ediyoruz bakalım. Bir kez town'a düştük. Zaten RPR'lerimiz de gelmişti. Şöyle göstermek gerekirse Risk Nick'li arkadaşımıza çok çok teşekkürler diyelim. Ve çöpleri de satmaya başlayalım bakalım şöyle. Sağ alttan da gördüğümüz gibi çöplerden 1.5 M'e yakın para gelmiş. Üzerine bir tane Unique Upgrade Scroll, bir tane de Golden Snake. Gayet güzel bir başlangıç yaptık. Devam ediyoruz. KS atmaya bir arkadaşımız geldi. Ona rağmen bir tane daha Golden Snake almayı başarıyoruz. Devam. Şöyle göstermek gerekirse bir tane daha Golden Snake aldık. Bununla beraber sanırım 3 ya da 4 olması lazım. Devam. Diğer slota geçtik ve istediğimiz drop geldi arkadaşlar. Evet, Vixen hayırlı uğurlu olsun. Hemen bunun değerine bakalım. Şu anda en düşük 8M fiyatı var. Gayet güzel oldu. Devam ediyoruz. Vixen'ın üzerinden çok geçmeden bir tane de Golden Snake aldık. Şöyle de gösterelim. Devam edelim. Bir kez daha town'a düştük. Hemen şu çöplerden kurtulalım. Yine 1.5M kadar para geldi üstümüze gördüğünüz gibi. Ve toplamda paramız 166.5M'e ulaşmış durumda. Sanırım başlarken 162M'le başlamıştık. Haydi bakalım, RP'leri de yaptırdıktan sonra devam ediyoruz. Bir tane daha Golden Snake geldiğini göstermek istiyoruz. Tabii ki devam. Son çöpleri sattıktan sonra skill'lerimizi sıfırladık zaten. Okçuya dönüp zindanlara gireceğiz arkadaşlar. Hemen üstümüze alalım.
Bu tur çöplerden yine 1.5 M civarı geldi ve böylelikle 168 M'e kadar ulaştık. 162 M'le başladığımızı söylemiştik. 6M kadar nakit kasmışız slottan. Bankaya da aldığımız dropları zaten ayırmıştık. Hemen gidelim bakalım neler kasmışız, hep birlikte görelim. Evet, toplamda bir tane Unique Upgrade Scroll, bir tane Vixen, 5 tane Golden Snake, 3 tane bunlar zaten parçalamalık biliyorsunuz. Hatta oyuncular arasında da falçata olarak biliniyor. Bu item'dan aldık. 2 tane de Priest ve Mage olmak üzere hiçbir değeri olmayan bot aldık. Gerçi bunları arada sırada Lucky Draw'lara atıyoruz. O yüzden bankada beklesinler. Yine bir Lucky Draw açıldığı zaman oraya yollarız. SC'ler ve potlar bastığımız için hesap kitap kısmını sizlere bırakıyoruz arkadaşlar. Ama bizce güzel bir farm oldu. Pekala, skilllerimizi okçu olacak şekilde verelim. Zindan saati geliyor. Zindanlarla devam edelim. Haydi bakalım. Dragon Slayer zindanıyla başladık ve Longevity beltimiz hayırlı uğurlu olsun. Hemen son boss'a doğru koşarken bunun değerine bakalım arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi 55M kadar değeri var. Arkadaşlarımıza zaten hayırlı uğurlu olsun diyor. Bu arada Dimex'in arkadaşımıza da çok çok selam olsun. Haydi bakalım, son boss'u keserken tekrar görüşürüz. Acaba bir zindandan iki drop mu geliyor arkadaşlar? Diabolic Dragon şu anda düştü. Haydi bakalım, geliyor mu ikinci drop? Baktık. Maalesef yok. Tamamdır, sağlık olsun. 55M de bizlere yeterli. Undead Dark Mage'den de geliyor mu drop'umuz? Haydi, düşmek üzere, düştü. Baktık. Açılmadı. Evet, açıldı ve maalesef boş. Dark Demon'a geçtik. Bu bölümde artık Dark Demon'dan Stormbringer'ımız gelsin arkadaşlar. Şu anda düştü. Baktık. Maalesef yine boş. Evet, bakalım takım arkadaşlarımıza herhangi bir drop atacak mı? Şu ana kadar yok gibi. Evet, bir tane geldi ama fazla para etmiyor. Biz de baktık.
Ver ananın ışığını ver. A**ına koyduğumun serserisi.
Sabah sabah yine şans oyunlarındayız. 15 tane gold chest kıracağız. Geçen bölüm 10 tane kırmıştık. Bu bölüm 15 kıralım. Sonraki bölümde de 20, 25, 30 diye gider artık. Geçen bölüm bir arkadaşımız NPC'nin yanında kırıyorsun, o yüzden drop alamıyorsun. Al Fortune Teller'ı, git bir manzaraya karşı orada kır bak nasıl drop alacaksın demişti. Bakalım onun taktiği işe yarayacak mı? İlkinden başlayalım. Eğer onun bu taktiği işe yararsa kendisine cash hediyesi de vereceğiz. İlkini şöyle kırdık. Evet, güzel bir itemla başladık. İkincisi yine güzel. Üçüncüsü Rare Upgrade Scroll, zaten şaşırmıyoruz. Her seferinde en az bir tane almazsak olmaz. Bastık. Maalesef Rare itemlardan devam. Beşincisini de şöyle kırdık. Maalesef yine bir Rare çöp item. Altıncısı Rare Upgrade Scroll. Yedincisi, evet güzel. Oyuncular arasında falçata olarak bilinen item geldi. Sekizincisi maalesef. 9, bir tane elit alabildik. 10. Gold Chest'lere şöyle bastık. Yine bir Rare Upgrade Scroll. 11, bir tane Warrior Elite Helmet. 12, Rare Upgrade Scroll. 13, Rare Armor Shard.
14. Yine bir Priest göğüslük ve sonuncusu Epic Weapon Shard. Maalesef buradan da anlıyoruz ki keramet manzarada falan değilmiş arkadaşlar. Gerçekten çok şanssızız bu konuda. Bakalım işe yarar bir drop ne zaman alacağız bu şans oyunlarından, çok merak ediyoruz. O vakit şans oyunlarından devam, upgrade'e geçtik. Bu sefer farklı bir upgrade yapalım. Artı 6'ları basacağız. Haydi bakalım, geçtik. Evet, tam 7 tane artı 6 epic item'ımız var arkadaşlar. Değerli değersiz karışık şekilde. Bunlardan artı 7'ye geçenleri hem arkanalı hem de arkanasız artı 8'e yollayacağız. Bakalım kaç tane geçecek hep birlikte görelim. Önce Minotaur'dan, bu arada Minotaur'u artı 5 almışız galiba. Neyse sağlık olsun, artı 6'ya gönderelim. Yansa da geçse de önemli değil zaten. Artı 7'ye gidecek. Geldim artı 6'ya. Yandı. Güzel. İlk artı 7'ye giden item'ımız Golden Snake olacak. Bastık. Maalesef yandı. İkincisi Arc Sword. Bir kez ön izleme tabii ki. Bunu da basıyoruz. 3, 2, 1. Bastık. Geliyor musun? Maalesef bu da yandı. Earthshaker'a geçtik. Şöyle koyduk. Buna da bir kez ön izleme. Earthshaker'ı da fazla beklemeden gönderdik. Bu da yandı. Arkadaşlar artı 8'e hiçbir item basamayacağız galiba. Daha artı 7'ye bile basamıyorken artı 8 gerçekten bizi zorlayacak. En azından bir tane geçse de arkana çekip artı 8'e bassak. Haydi Vixen. Haydi, maalesef bu da yandı. Arka arkaya itemlar artı 7'ye yanıyor. Sıra geldi en değerlilerine, War Scythe ve Hatred Blade son itemlarımız. Warscythe'ı da bastık. Geliyor musun? Ve War Scythe artı 7 geldi. Bir tane arkana çekip yakmalıklarla beraber bunu göndereceğiz. Sonuncuyu da şöyle basalım. Hatred Blade de gelirse 2 tane artı 8 basarız. Bunu da şöyle çok beklemeden 3, 2, 1 bastık. Sen de gelirsen 2 tane basacağız. Haydi, maalesef yandı. Hemen birazcık yakmalık ve arkana çekelim. War Scythe'ı 8'e gönderelim. Evet, şöyle fazla uğraşmadan 2 tane artı 7 Priest Leather Vest çektik. Bunları hemen artı 8'e yakalım. İlki yandı. Güzel. İkincisi de yandı ve sıra geldi War Scythe'a arkadaşlar. Haydi bakalım, şöyle koyduk. Ön izlememizi yapalım ve artık artı 8 War Scythe'ımız gelsin değil mi? Haydi son bir ön izleme daha, altları kapattık. Kabul ete bastık. 3, 2, 1 bastık. Artık hakkımızda hayırlısı arkadaşlar. Kapattık zaten ekranı. Bakalım PM gelecek mi? Şu ana kadar gelen bir PM yok derken bir tane PM geldi. Hepsine çok çok teşekkürler. Bir tane PM acaba artı 8'in habercisi mi? PM'yi açıp gösteriyoruz arkadaşlar. Baktık. Maalesef geçmiş olsun diyorlar.
Item lazım değil ve item'ımız geçmemiş. War Scythe artı 7'yi artı 8'e basarken kaybettik arkadaşlar. Bu bölümde de artı 8 basamadık. Sağlık olsun. O zaman geçen bölümde yaptığımız 5 tane 1020 cash çekilişini hemen sonlandıralım bakalım. Daha sonra bölümün kapanışını yaparız. Evet, çekilişimizin adı 5x1020 cash çekilişi. Kazanan sayısı zaten 5. İçeride kelimelerde de hashtag DMRGame yazmanız yeterliydi. İleri tuşuna basalım. Çekiliş kodu ve linki buymuş arkadaşlar. Herkes girip buradan bakabilir. Katılımcıları görelim. Evet, gördüğünüz gibi DMRGame yazan herkes şu anda çekilişe katılmış durumda. Kapat dedik. Geri sayım süresini 4 yapalım. Çekilişi başlattık. Hayırlı uğurlu olsun. İlk kazanan geliyor şu anda. Kaan Mumcu. İkinci kazanan Ömer Faruk Tepe. Üçüncü kazanan Can Şahin. Dördüncü kazanan Samet Gürsoy. Ve son kazanan da Gamer Yolunda. Bu arada Gamer Yolunda arkadaşımız geçen çekilişi de kazanmıştı. Öyle hatırlıyorum. Bir daha çıkarsa şaşarım demiş zaten. Gerçekten güzel şans hocam. Bu arada çekilişi kazananlar tabii ki bizlere sosyal medya veya e-mail üzerinden dönüş yapmaları gerekiyor. Pekala, o vakit bu bölümün de sonuna burada gelmiş olalım. Bir sonraki bölümde tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.